Gençler merhaba. Bu videoda uzay araştırmaları ve teknolojileri konusunu yapacağız. Güneş sistemi ve ötesinin ilk konusu olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle gökbilimci kimdir? Bundan bahsedelim. Tarih boyunca insanlar gökyüzünü, gezegenleri merak etmişler. İşte bu gökbilimciler de aslında gezegenleri merak eden, yıldızları, ayı merak eden kişiler. Tarihte matematikle, fizikle, bu tarz bilim dallarıyla yararlanarak, bu bilim dallarını kullanarak gökyüzünü inceleyen, kendi çağlarının şartlarına göre, oradaki teknolojilerine göre inceleyen bilim insanlarına biz astronom veya gökbilimci diyoruz. Bu gökbilimciler de hem ayın haritasını çıkarmaya çalışmışlar, gökyüzünü incelemeye çalışmışlar, gezegenleri incelemeye çalışmışlar, dünyanın dönüş hareketlerine vesairelerine bakmaya çalışmışlar ve işte kendince, kendilerince geliştirdikleri teleskopları kullanarak bu gökyüzünü inceleme gayretinde bulunmuşlar. Ali Kuşçu, Galileo Galilei, Ömer Hayyam, Johannes Kepler, Nicholas Copernicus bunlar en önemli gökbilimcilerdir. Mutlaka karşımıza gelecektir. Burada Ali Kuşçu ve Galileo, e, özür dilerim, Ali Kuşçu ve Ömer Hayyam Müslüman gökbilimciler. Galileo, Kepler ve Copernicus da Avrupalı gökbilimciler olarak karşımıza çıkıyor. Bunların hepsi genel olarak bizim için önemli. Mesela Ali Kuşçu ayın haritasını çıkarttığı için önemlidir. Ömer Hayyam aynı zamanda kimya ile ilgili çalışmaları da olan bir gökbilimci. dokuzuncu sınıfa geçtiğinizde mutlaka kimyada karşınıza çıkacaktır. Bu gökbilimciler önemli, sınavlarda karşımıza çıkacaktır. Gelelim astronota. Astronot kimdir? Aslında uzayda araştırma yapmak için ve deneyler gerçekleştirmek için uzay araçlarıyla dünyanın dışına giden bilim insanlarına biz astronot diyoruz. Yani gökbilimcilerinin bugünkü yirmi birinci yüzyıldaki modern versiyonu gibi düşünebiliriz. Dünya dışına kendi uzay mekikleriyle, teknolojik cihazlarıyla gidiyorlar ve araştırma yapmaya çalışan bilim insanlarına biz astronot diyoruz. İlk uzaya çıkan astronot bin dokuz yüz altmış bir yılında çıkmış Yuri Gagarin'dir. Ondan tam sekiz yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk iniş yapan astronot Neil Armstrong'tur. İkisi arasında fark var. bin dokuz yüz altmış birde uzaya ilk çıkan kişi Yuri Gagarin. Ondan sekiz yıl sonra uzaya çıkıp bir de üstüne Ay'a iniş yapan, Ay'a ilk ayak basan astronot da Neil Armstrong olacaktır. Bu iki kişi bizim için önemli. Öncelikle uzay roketlerinden bahsedelim. Uzay roketleri burada görmüş olduğunuz üzere uzaya bizim uydu ve uzay araçlarını göndermemizi sağlayan roketler. Bu roketlerin içerisinde yakıt bulunuyor. Bu yakıtı sistem yakıyor ve burada bir itici güç açığa çıkartıyor. Bu çıkardığı itici güç sayesinde gökyüzüne doğru yükseliyor ve en sonunda uzaya ulaşıyor. Uzaya bizim uydu göndermemizi sağlıyor ve diğer uzay araçlarını, yani işte uzay sondalarını, yapay uydularını uzaya göndermemizi bu görmüş olduğunuz uzay roketleri sağlıyor. Burada da bir görsel örneği var. Gelelim uzay mekiğine. Uzay mekikleri farklı bir kavram. Burada artık insan kavramı içerisine girecek. Çünkü neden? Bunun içerisine astronotlar binebiliyor. Astronotların uzaya gidip gelmesini sağlayan bir şey bu.
Astronotlar bunun içerisine biniyorlar. Ve bu sayede ne oluyor? Çok çizemedim ama uzaya astronotların gidebilmesini sağlıyor. Bakın buralarda uzay roketleri bulunuyor. Bu roketler aslında ne yapıyor? Buradaki mekiğin gökyüzüne doğru, uzaya doğru çıkmasını sağlıyor. Daha sonra bu roketler uzaya ulaşınca buradaki kabinden, uzay mekiğinden ayrılıyorlar ve mekik ne oluyor? Uzay istasyonuna doğru seyahat ediyor. Astronotların, yani insanların uzaya gidebilmesi için uzay mekiğine binmeleri şart. Fakat eğer ben bir insansız cisim gönderseydim, bir yapay uydu gönderecektim mesela. O zaman illa uzay mekiği olmak zorunda değil. Bir uzay roketi sayesinde bunu yapabilirdim. Uzay mekiği uzaya uydu ve uzay araçlarının gönderilmesini sağlıyor. Ama sen diyorsan ki ben bir insan göndereceğim. O zaman durum değişir. Eğer bir insan göndereceksen, bir astronot göndereceksen uzay mekiği sana şart. Ve bunlar tekrar tekrar kullanılabiliyorlar. Yeniden kullanılabiliyorlar. Yani bir kere kullandım, attım, öyle bir şey yok. Bunlar tekrardan e, yeryüzüne inebiliyorlar ve tekrardan kullanılabiliyorlar. Gelelim uzay sondalarına. Uzay sondaları farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Biz bir gök cismini incelemek istediğimiz zaman uzay sondaları kullanıyoruz. Bunların bazıları bakın görmüş olduğunuz gibi tekerlekli olabiliyor. Yani üstüne indiği gök cismini örnek veriyorum. Burası bir Mars ortamı. Bu Mars'ı incelemek için tekerlekleri sayesinde hareket ediyor. Bir yandan bakın burada uydusu da var. Yani dünyaya da bilgi gönderiyor. Kamerası var. E, enerjisini de karşılıyor. Ne oldu aslında? Ben buradaki uzay sondasını kendim uzaktan bir kumanda kullanarak ne yapmış oldum? Kontrol etmiş oldum. Bunlar tamamen insansız. İçerisinde hiçbir şekilde insan bulunmuyor. Uzaktan kumandayla kontrol ediliyor ve gerekirse tehlikeli görevlere gönderiliyorlar. Zaten aslında mantıklı bir şey uzay sondalarının olması. Bir kere insana kıyasla çok daha avantajlı. Çünkü yemek yemesine gerek yok, besin almasına gerek yok. Aynı zamanda tehlikeli bir bölgeye gidecekse niye oraya ben astronotları göndereyim de onlar tehlikeye düşsünler? Uzay sondaları bu noktada bizim için daha faydalı. Bu tarz hem e, bulundukları gök cisminin üstüne inecek şekilde olabilenleri de var. Yani bunlar gibi karada hareket edenleri var. Bazıları da bu şekilde gök cismine uzaktan yaklaşarak, yani onun atmosfer etrafında bulunarak ne yapıyor? Bu şekilde bilgiler toplamaya çalışıyor. Gelelim tanımına. Uzaya ait veri toplamaya yarayan, bilgi toplamaya yarayan insansız uzay araçlarıdır. Hem tekerlekli olabilir hem bu şekilde gördüğünüz gibi havada, yani daha doğrusu havada değil de uzayda asılı kalan da olabilir. Bu şekilde uzay sondaları karşımıza çıkacaktır. Bunların uzaya ait veri toplamaya yaradığını bilseniz ve insansız olduğunu bilseniz yeterli. Bunlar uzaktan kumandayla kontrol ediliyorlar. Şimdi konu anlatımı buraya kadardı. Soru çözümlerini yapalım. Yukarıdaki tanımları yandaki görsellerle uygun bir şekilde eşleştireceğiz ve isimlerini yazacağız. Uzay araçlarının ve teknolojik diğer cihazların uzaya gönderilmesini sağlayan kişi uzay roketidir.
Ama eğer ben bir bilim insanını uzaya çıkarmak istiyorsam bana uzay mekiği lazım. İkisi farklı şeyler. Eğer bir uzay aracını göndereceksen veya diğer teknolojik cihazları uzaya göndereceksen uzay roketi yeterli ama bilim insanlarını uzaya çıkaracaksan sana burada gördüğün gibi bir uzay mekiği lazım. Uzaya ait bilgiler toplayan insansız uzay aracı, uzaktan kontrol edilen uzay aracı uzay sondası olacaktır. Gayet basit. Aşağıdaki öncelikle uzay istasyonlarından bahsedelim. Uzay istasyonları gördüğünüz üzere içerisinde astronotların yaşadığı uzayda bulunan istasyonlar. Bunlar aslında birer yaşam alanı sağlıyor. Aynı zamanda astronotların deney ve gözlem çalışmalarını dünya yörüngesinde yaptığı yerdir. Alper Gezeravcı'nın da çıktığı uzay istasyonu buna benzer. Yani bu karikatürist bir çizimle yapılmış ama genel itibariyle bu mantığa, bu konsepte hizmet ediyor. Uzay istasyonu içerisinde farklı farklı milletten, farklı farklı milletlerden insanların bulunduğu aslında bir uzay evi gibi düşünülebilir. İçerisinde hem yaşam alanı sağlıyor astronotlara, hem deney yapılmasını sağlıyor, gözlem yapılmasını sağlıyor ve astronotlar bu yer çekimsiz ortamda hareket ediyorlar. Bunları biz uzay istasyonu içerisinde yaşayan astronotlar olarak görüyoruz. Ve aynı zamanda çok uluslu bir yapı bizim karşımızda. Yani sadece Amerikalılar yok, Çinlisi de var, Rusu da var, Türk'ü de var. E, farklı farklı milletlerden olduğu için çok uluslu bir yapı olduğunu düşünebiliriz. Sadece NASA yok. Bu da önemli bir bilgi. Yani bir tek NASA astronotları içerisinde olacak diye bir şey yok. Rus astronotlar da var, kozmonotlar da var. Onları da görüyoruz. Astronotların uzayda deney ve gözlem yaptığı, çalışmalarını yürüttüğü dünya yörüngesindeki uzayda bulunan uzay evi uzay istasyonudur. Gelelim yapay uydulara. Yapay uydular burada gördüğünüz üzere dünyanın etrafında bulunan uydular. Peki bu uydular ne işe yarıyor? Bakın antenleri var ve belli ki dünyanın yörüngesinde olduğuna göre dünyanın işine yarıyor bu uydular. Nelere yarıyorlar? Hemen hızlıca düşünelim. Dünyanın yörüngesine yerleştirilen bu uzay araştırmaları için kullandığımız, aynı zamanda bizim iletişim kurmamızı sağlayan, çünkü bu uzaydaki bulunan yapay uydular bizim telefon sinyallerimizi de algılayıp aktarabiliyorlar. Bizim yer ve yön bulmamızı sağlıyor. Bugün G P S dediğimiz teknoloji yapay uydular sayesinde olmuş bir şey. Ben Google haritaları açtığım zaman kendi konumumu oradan belirleyebiliyorum, değil mi? Veya işte başka bir konuma gittiğim zaman kaç kilometre kaldı, kaç adım kaldı bunu bile hesaplayabiliyor. İşte bu G P S teknolojisi, yani yer ve yön bulma teknolojisi yapay uyduların aslında sağladığı bir olanak. Bizim meteoroloji çalışmalarımızı yapmamızı sağlıyorlar. Yani hava yağmurlu mu olacak, karlı mı olacak, hava durumunu tahmin edebilmemizi yapay uydular, uydular sağlıyor. Savunmada, yani askeri alanda da yapay uydular kullanılıyor. Bir Bölgeyi tespit etmek için askerler ne yapıyorlar? Dünyada bulunan çeşitli ordular yapay uyduları kullanarak o bölgeleri tespit etmeyi sağlıyorlar. Gökyüzünden, uzaydan görüş alabiliyorlar bu sayede. Yani savunmada, askeri alanda da kullanılıyor. Depremlerde, doğal afetlerde de aslında sıkça yapay uydulardan faydalanılıyor. Hava olaylarında, hava durumlarının tahminlerinde de kullanılıyor. Yani aslında baktığın zaman birçok alanda kullanıldığını görüyorum. Dolayısıyla bizim için önemli derecede kritik. Bizim birçok hayatımızdaki birçok noktada işimize yaradığını düşünebiliriz. İşte biz bu araçlara yapay uydular diyoruz. Gelelim uzay teknolojilerine. Uzay araştırmalarının neticesinde bize sağladığı uzay teknolojileri var. Bunları düşünelim. Uzay teknolojilerine aslında düşündüğümüz zaman gelişen uzay araştırmalarıyla hayatımıza birçok teknoloji, birçok ürünü içerisine katmış oldu. Bu uzay teknolojileri dediğim şeyler. Nedir bunlar? Mesela şeffaf plaklar, değil mi? Dişçilerin kullandığı şeffaf plaklar uzay teknolojileriyle geliştirilmiş bir şey. Dayanıklı elbiseler, yanmayan kumaşlar, bunların hepsi uzay teknolojileri sayesinde oluşturulmuştur. Hızlı bilgisayarlar aynı şekilde, güçlü işlemciler uzay teknolojileri sayesinde aslında ortaya çıkmıştır. Gelişmiş alıcı vericiler, konum belirleme cihazları, G P S'ler uzay teknolojileri sayesindedir. Kaliteli iletişim araçları, telefonların hepsi bugün iyi iletişim sağlıyorsa yine uzay teknolojileri sayesindedir. Hafif ve sağlam uçaklar aynı şekilde uzay teknolojilerinin bize sağladığı bir avantaj. Enerji tasarruflu araçlarda böyle düşünülebilir. Yani bugün kullandığımız elektrikli araçlarda aynı şekilde uzay teknolojilerinin sağladığı bir olanak. Ya da burada örneğini vermişiz. Şeffaf lensler. Bunlar da aynı şekilde uzay teknolojilerinin sağladığı bir olanaktır. Şimdi yukarıdaki tanımları verilen uzay araçlarının isimlerini uygun yerlere yazmamız istenmiş. Uzay araştırmaları için bilimsel veriler toplayan insansız araç uzay sondasıdır. Bir önceki derste görmüştük. Dünya ile uzay arasında ulaşımı sağlayan ve tekrar kullanılabilen araç. Bakın ulaşım demiş. Ulaşım insan içindir, astronotlar içindir. Demek ki bu şeyin içerisine astronotların girmesi lazım. Ve demiş ki tekrar tekrar kullanılabiliyor. Hemen aklıma gelecek uzay mekiği. Tekrar tekrar kullanımı gördüğünüz anda aklınıza uzay mekiği gelsin. Ulaşım diyorsa aklıma uzay mekiği gelecek. Uzaya uydu ve aracı yollamak için kullanılan araç uzay roketidir. Niye yazamıyorum? Uzay roketi oldu. Gök bilimiyle ilgili araştırma ve deneyler yapılmasını sağlayan büyük uzay aracı da uzay istasyonudur. Büyük uzay aracı demiş. Uzay istasyonu aklıma gelecek. beşe geldim. Haberleşme, konum belirleme, askeri amaçlarla yörüngeye yerleştirilen araçlarda yapay uydulardır, değil mi? Uzay uydularıdır. Bu yapay uydular ne işe yarıyor? Bizim aslında günlük hayatımızdaki birçok alanda işimize yarıyorlar. Aşağıdaki uzay araçlarının hangisinde astronotların uzayda deney ve gözlem yapabilmesini sağlayan bir ortam vardır? Bakın, uzayda deney ve gözlem yapabileceksem bana ne lazım? Bir kere bu bir uzay uydusudur.
Veya yapay uydu. Yapay uydu haberleşmeyi, konu belirlemeyi, askeri amaçlarla kullanılan veya işte ne diyebiliriz? Hava tahminlerinde kullanılan bir şey. Bizim uzayda deney ve gözlem yapabilmemiz lazım. İkincisi bir uzay, Y'leri niye yazamıyorum? Uzay sondası olacaktır. Uzay sondaları da gök cisimlerini incelememizi sağlıyor. Bizim deney ve gözlem yapmamız için gerekli bir ortam yok. Bu bir uzay mekiği. Uzay mekiği de baktığımız zaman işimize yaramaz. Neden? Çünkü uzay mekiklerinin içerisinde evet astronotlar bulunabiliyor ama oraya deney ve gözlem yapmak için binmiyorlar ki. Uzay istasyonuna çıkmak için buna biniyorlar. O zaman cevabımız aslında açığa çıktı. Uzay istasyonu. Uzay istasyonu ne işe yarar? Astronotların içerisinde uzayda deney ve gözlem yapabilmesini sağlayan bir ortama sahiptir. Alper Gezeravcı'nın da bindiği uzay mekiği, şey özür dilerim, uzay istasyonu buna benziyordu. Devam edelim son sorumuzla. Buna göre Uluslararası Uzay İstasyonu hakkında hangisi yanlıştır demiş. Yapay uydular arasında dikkat çeken yapılardan biri Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Bu istasyon insan eliyle yapılmış en büyük yapay uydu olarak dünyanın etrafında dönüşünü sürdürmektedir. Yaklaşık üç yüz elli kilometre yükseklikte ve saatte yirmi yedi bin yedi yüz kilometre hızla hareket eden istasyon dünyanın çevresinde günde ortalama on beş kez dolaşmaktadır demiş. O zaman uzay istasyonunda görev yapan astronotlar bilimsel araştırma yürütmektedir. Kesinlikle doğru bir bilgi. Uzay istasyonunun zaten amacı bu. Astronotların bilimsel araştırmalar yürütebilmesini sağlamak. NASA'nın yürüttüğü uzay araştırmaları çeşitli teknolojik gelişmelere katkı sağlamıştır. Bu da inkar edilemez bir gerçek. O teknolojileri de görmüştük değil mi? Yanmayan kumaşlar, işte şeffaf lensler değil mi? Bunların hepsi ya da gelişmiş işlemciler, gelişmiş bilgisayarlar, bunlar yapay uyduların, şey özür dilerim, uzay istasyonundaki çalışan, e, astronotların geliştirdiği ürünler uzay araştırmaları sayesinde ortaya çıkmıştır. İstasyonun yörüngesi nedeniyle mürettebat gün içerisinde birçok kez güneşin doğuşu ve batışını gözlemleyebilir. Doğru bir bilgi. Çünkü günde ortalama on beş kez dolaşıyorsa dünyanın etrafını sürekli güneşle karşılaşacak. Sürekli güneşin etrafından, etrafından değil de sürekli güneşle karşılaşacak. E, dolayısıyla günde on beş kez sen dünyanın etrafını dolanıyorsan, yani sürekli dolan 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 dolan, e, sürekli güneşle karşılaşacaksın. Ne olacak? Sürekli gün doğumunu, gün batımını buradaki mürettebat astronotlar gözlemleyebilecektir. Uzay istasyonundaki çalışmalar yalnızca NASA tarafından gerçekleştirilir ve yalnızca NASA'nın onayıyla kabul edilebilir. Dersin başında anlatmıştım. Yalnızca bir bilgiydi. Yalnızca NASA değil, farklı farklı Avrupa'nın uzay ajansları da var. İşte Rusya'nın uzay ajansları da var. Çin'in uzay, uzay ajansları da var. E, dolayısıyla biz bunu kabul edemeyeceğiz. Çünkü NASA tarafından sadece gerçekleştirilebilir diye bir şey yok. Ya da sadece Amerikalılar vardır, sadece NASA'nın onayıyla kabul edilebilir diye bir şey yok. Bu tamamen yanlıştır. Sorunun cevabı D seçeneği olacaktır.